Manisa'nın Salihli ilçesinde yetişen ve yiyenlerin tadına doyamadığı, coğrafi işaret belgesiyle tescillenen dünyaca ünlü Salihli kirazı her yıl olduğu gibi bu yılda Avrupa ile Uzak Doğu ülkelerinin ağzını tatlandırıyor. Salihli'nin Allah diyen, Bahçecik, Gökköy, Çamurhamamı mahallelerinin yanı sıra Kemer Mahallesi'ndeki modern kiraz bahçesinde yetişen, iriliği ve lezzetiyle Türk Patent Enstitüsü tarafından tescillenen, albenisi ve dayanıklılığıyla ihracatçıların gözdesi olan Salihli kirazında hasat devam ediyor. Koronavirüs tedbirleri kapsamında dallarından toplanan kirazlar Avrupa ve Uzak Doğu'ya gönderilmek üzere tırlara yükleniyor. Salihli'de bulunan Ege bölgesinin en büyük kiraz bahçesinde de hasat başladı. Hasadın yaklaşık yirmi gün süreceği ve bu yıl beşinci kez hasat edilen bahçede yaklaşık kırk bin ağacın bulunduğu belirtildi. İşletme Müdürü Ziraat Yüksek Mühendisi Ömer Altuntaş, kirazların iriliği ve kalitesi açısından bir sıkıntılarının bulunmadığını ve üretimde geri adım atmadan hasatlarını planladıkları gibi devam ettireceklerini belirtti.
Bahçemizde iki çeşidimiz bulunmakta ana çeşit olaraktan. <clears throat> Salihli kirazımız ana çeşidimiz, bizim Ziraat dokuz yüz çeşidimiz. Salihli kirazımız Avrupa'da çok revaçta olan bir çeşittir. Yine bununla beraber Regina çeşidimiz de Avrupa'da ve Uzak Doğu'da çok güzel bir e, tercih edilen bir kirazdır. Bu yıl e, ürün miktarımız, rekoltemiz gayet güzel. İriliğimiz, kalitesi açısından da bir sıkıntımız yok. Havalar, şartlar istediğimiz gibi gitmekte. Evet, hepimiz hep beraber üç ay boyunca koronadan çok büyük bir sıkıntı yaşadık. Bu sıkıntılarla beraber biz üretimde hiçbir şekilde geri adım atmadan hasadımızı bir şey planladığımız gibi devam etmekteyiz. Bahçemize iyi tarım uygulamaları yapıyoruz. Yine aynı şekilde Global Gap yapıyoruz. Avrupa'nın istemiş olduğu bir sertifika. Bununla beraber yine e, sadece Avrupa'ya gitmiyor bizim kirazlarımız. Uzak Doğu'ya da gidiyor. Uzak Doğu'da da bizim revaçta olan çeşitlerimiz, kirazlarımız, iri kirazlarımız, kaliteli. Kirazlarımızın en büyük özelliklerinden bir tanesi de kalp şeklinde olması ve çok iri bir kiraz olması. Dolayısıyla bizim Avrupa'da diğer birçok çeşit olmasına rağmen Avrupalılar özellikle Türk kirazı diye bizim Ziraat dokuz yüz kirazımıza çok önem verirler. Artık Türk kirazını Uzak Doğu'da öğrenmeye başladı. İleride Türk kirazı Uzak Doğu'da da marka olacaktır. Şu anda Türk kirazıyla damaklarını tatlandırmaya başladık Uzak Doğular. Süreç olaraktan bu pandemi döneminde en büyük dikkat ettiğimiz konulardan bir tanesi de bitkilerimizde veya bahçemizde bu tür hastalıkların bulaşmasını engellemek. Bununla ilgili dezenfektan tünellerinden oluşturduk. Bahçemize ilk girerken dezenfektan tünelinden geçen işçilerimizin her birine birer tane maske veriyoruz. Yine bahçemize girerken mutlaka bu giren çalışan personelimizin ateşlerini de ölçüyoruz.
Bu ateşlerini ölçtükten sonra herhangi bir sıkıntısı olmayan bütün işçilerimizi alıyoruz. Yine bütün çalışanlarımızın ellerinde bu e, dezenfektan tünelinden geçtikten sonra da yine sprey halinde ellerimizde bulunan dezenfektanlardan veriyoruz. Ve bu arkadaşlara saat başında ellerine mutlaka ki dezenfekte etmelerini tavsiye ediyoruz ve mutlaka kullandırıyoruz bu dezenfekteyi de. O yüzden bahçemizde olabildiğine temiz, titiz davrandığımızı düşünüyoruz ve bu ürünlerimizin her yerde güvenilir olduğunu düşünüyoruz. Çünkü en güvenilir şekilde ürettiğimize inanıyoruz biz şu anda.